Ramazan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Ramazan İnal. İnal Halı e, Sarayı'nın sahibiyim, işletmecisiyim. Ee, otuz yaşındayım. Doğma büyüme Adanalıyım. İstanbul'da faaliyet yürütüyoruz şu an.
İstanbul'a geldiniz, burada şubelerinizi açtınız ve çalışmaya devam ediyorsunuz.
Evet.
Ee, nasıl karar verdiniz açmaya, bu sektöre girişiniz nasıl oldu?
Ya bu sektöre girişimiz bir e, kayınbabamın vasıtasıyla oldu. Onun desteğiyle oldu daha doğrusu. E, fabrikalarla bir anlaşma yaptık ve İstanbul'a geldik. O şekilde İstanbul'da faaliyet yürütüyoruz.
Peki kaç çeşit e, halınız var? Ürün yelpazenizden biraz bahsedelim.
Beş çeşit ürünümüz var ama bunların içerisinde her bir çeşitin kendi serileri var. Onların da serileri dörder çeşit oluyor.
Hı hı. Bunlardan bahsedebilir miyiz biraz? İzleyicilerimiz de duysunlar.
Ee, kesme halılarımız var. Ondan sonra kaydırmaz halılarımız var. Yatak odası setleri var. Antik halılarımız var. Bambu halılarımız var. Yani e, üç metrekare, dört metrekare, altı metrekare herkesin ihtiyacını karşılayabilecek şekilde ebatlarda, çeşitlerde, uygunlukta halılarımız mevcuttur. Şu anda üç şube olarak faaliyetteyiz.
Peki şehir dışındaki müşterileriniz için de gönderim sağlayabiliyor musunuz?
Tabii sosyal medya hesabından bize ulaştıkları zaman oradan istedikleri e, halıyı gönderebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki müşterilerinizin memnuniyetini sağlamak için nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya öncelikle e, memnuniyet şu açıdan e, fiyatın uygun olması ve kesinlikle halılarda herhangi bir defo, herhangi bir sıkıntı olmadan ellerine ulaşması bizim için çok önemli.
Hı hı. Peki bu noktada bir iade ya da değişim kabul ediyor musunuz?
Tabii eğer e, sorun bizim halıdaysa, ürünümüzdeyse iadeyi kabul ediyoruz.
Şimdi şehir dışına gönderim sağlıyor musunuz diye sormuştum ama şöyle bir şey var. Ee, sanıyorum siz direkt bizzat şehir dışına gidiyorsunuz. Buradaki faaliyetiniz nasıl oluyor tam olarak?
Tabii yani bir şehire gittiğimiz zaman belirli başlıklı bir ilçelere giriş yapıyoruz. O ilçelerde halkın taleplerini karşıladıktan sonra başka şehirlerde de bu şekilde de devam ediyoruz. Yani sadece İstanbul'da bağlı değiliz. O doğuya yöneliyoruz.
Hı hı.
İç Anadolu, Ege, yani Türkiye'nin her yerine gidiyoruz.
Hı hı. Türkiye'nin bütün illeri diyebiliriz.
Aynen öyle.
O zaman bu noktada halıcınız ayağınıza geldi de diyebiliriz.
Aynen öyle. <laughs>
Ramazan Bey, çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz de teşekkür ettim.
Ee, hem sohbetinizden dolayı hem de güler yüzünüzden dolayı.
Ben de teşekkür ettim. Siz de hoş geldiniz.
Sevgili izleyenler, bugün Ramazan İnal'la birlikte sizlere seslendik. Çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Diğer duraklarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.